Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerde evde kalan böyle naylon ipleriniz ya da farklı ipleriniz varsa arkadaşlar, böyle parça parça kalmış ipleriniz varsa değerlendirebileceğiniz hoş bir model önereceğim sizlere. Ee, farklı iplerle de yapabilirsiniz bunu. Dediğim gibi bu şekilde benim elimde bulunan naylon iplerle de yapabilirsiniz değerlendirmek için. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçiyoruz. Geçmeden önce tığımda yirmi numara sıfır altmış milimetre. Dikmek için bir tane iğnem lazım. Makas ve çakmağım da lazım. Hemen yapılışına geçiyoruz modelin. Şimdi ben çalışmak için lila ve mor renklerimi tercih ettim. Hemen yapılışına başlayabiliriz. Hemen moru alıyorum. Daha rahat görünür diye. Bir tane halka yapıyorum. Bir tane daha halka yapıyorum arkadaşlar buraya. İki tane halka yaptıktan sonra içinden geçiriyorum. Bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Halkanın içine batıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Daha sonra yine bir tane daha yapıyorum. dört zincirden sonra iki tane trabzan yapmış oldum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine halkanın içine batıp bir, iki de çekiyorum. Yine aynı şekilde üç tane trabzan yapıyorum buraya. bir, iki, üç zincir, üç tane trabzan, yine üç zincir, bir, üç zincir, yine üç tane trabzan. Çok basit bir örnek ama e, parça ipleri değerlendirmek için de harika bir çalışma. Sonra alttaki ipi sıkıyorum. Kapatıyorum ortasını. Ve bir zincir çekiyorum. Buradaki dördüncü zincire batıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Bu şekilde köşede biten bir motif yapmış oldum arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Daha sonra altı iyice sıkıyorum. Biraz paylı kesip yapıştırıyorum. Bu naylon ip için önemli bir şey arkadaşlar. Şimdi lila rengi ipimi alıyorum.
Ve bakın şu biten köşe, bir önceki köşeye geliyorum. İpimi takıyorum. bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. İpimi de tutarak altta iki tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki. Sonra bu köşenin yarısını yaptıktan sonra bir tane zincir, diğer köşeye geçiyorum. bir, iki, üç tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Yine aynı yere batıp üç tane trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Köşede bu şekilde yaptıktan sonra diğer köşeye de aynı şekilde çalışacağım şimdi. Bunun aynısını bu köşeye, bu köşeye yapıyorum arkadaşlar. Şimdi üç köşeyi bu şekilde çalıştım arkadaşlar. Dördüncü köşede zaten bir tanesini yapmıştım, trabzanlı kısmı. Şimdi diğerine geliyorum. Bir, iki, üç tane trabzanımı yapıyorum burada. Bir zincir çekiyorum yine. Üzerine alıyorum. Burada dördüncü zincire batıp yine iki de çekiyorum. Bir zincir yapıp bu sefer paylı kesiyorum. Bu zaten tam <laughs> denk geldi ipim arkadaşlar. Evet, şimdi yaklaşık iki metre kadar ip ikinci sıra için yetiyor. Altta da bir metre kadar ip yetiyor. Şimdi şu şekilde yaptıktan sonra dikeceğim artık. Bakın ben bu şekilde renk renk ördüm arkadaşlar bunları. Farklı renklerde bir sürü örüyorum, örüyorum, örüyorum. Ondan sonra dikmeye başlıyorum. Şimdi hazırlamış olduğum motifim var arkadaşlar elimde. Bıraktığım payı e, iğneye geçirdim. Şimdi şurada uygun. Şurası daha uygun. Oraya geleceğim. Bakın şimdi motifin düz tarafı, bunun da düz tarafı, iki düz taraf aynı yere geliyor. Daha sonra hemen köşeyle köşeyi birleştiriyorum. Sonra bir zincirin olduğu yere batıp birleştiriyorum. Şimdi diğerlerinde arkadaşlar bakın şu V'lerin bir tanesini alıyorum.
Buradakini de bir tanesini alıyorum. Dikiyorum. Şimdi şunu sadece bir tanesi, bu taraftakini de aynı şekilde dış taraftakini alıyorum. Tek birer taneleri alıyorum. Dikiyorum. Burada da ortada zincir var. Onun da birer dalını alıp dikiyorum. Evet, sonuncu trabzanımı da yaptım. Köşede zincire yapıyorum. Sonra köşe zincirine yapıyorum. İki tarafa da tutturuyorum onu. Sonra dönüyorum diğer tarafa doğru. Yine köşeyi bir dikiyorum. Zinciri de bir kez dikiyorum. Sonra yine dış taraflardaki V'leri alarak dikiyorum arkadaşlar. Evet, son kısma yaklaşıyorum. Zincir, bir de tam köşedeki zincir, üç zincirin ortadaki zincire batıyorum. Düğümleyip bırakıyorum. Evet, bu şekilde dikerek tamamlıyorum. Bakın dikiş yerleri de hiç belli olmuyor. Siz bunu istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz, yastık yapabilirsiniz, örtü yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Benim gibi çanta yapabilirsiniz. Ben bunu mini bir çanta yapacağım. Devamında tekrar göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi motiflerimi bu şekilde dikerek bu şekilde bir çanta hazırladım. Bakın şurası üç, altı, dokuz tane motif. Orası on bir buçuk santim. Şu kısmı yirmi altı buçuk santim. Burası da dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi bir tane arkadaşlar. Şu kısmı da üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane. on üç tane. on altı buçuk santim. Şu kısmı var bir de. Burası. Burası da on altı buçuk santim. üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane.
Şimdi şu şekilde çantamı çeviriyorum arkadaşlar, bakın. Şöyle şu dört taneyi dikiyorum buraya. bir, iki, üç, dört tane. Ondan sonra kalan kısmını da buraya dikiyorum arkadaşlar. Bu şekilde çantamı tamamlayacağım. Diğer tarafı da aynı şekilde dikeceğim arkadaşlar. dört taneyi bu dört taneyle, sonra da dokuz taneyi de buradaki dokuz taneyle dikeceğim. Daha sonra da arkadaşlar buradaki gibi, buradaki gibi diyeyim, kenarına iki sıra, üç sıra trabzan yapacağım. Ondan sonra astarlı fermuarlı yapıp dikeceğim. Bu şekilde bir hafif boyutlu bir çanta olacak. O biraz daha geniş olacak, tabanı biraz daha boyutlu olacak. Onu tekrar göstereceğim bitirdikten sonra. Bunların e, kenarlarının yapılışı ve fermuarın takılışı kanalımda var. Oradan atacağım nasıl yaptığımı ve tekrar bitmiş halini göstereceğim çantanın sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi astarımızı hazırladık. Boyutlu bir şekilde hazırladım. Astarımı da şu şekilde içinden diktim. Bu şekilde biraz daha geniş bir çanta elde ettik. Fermuarlı astarımı yapıp diktikten sonra bir de basit bir sap yaptım arkadaşlar böyle kenarına. Siz isterseniz uzun sap da yapabilirsiniz buna ya da hazır saplardan kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde hazırladıktan sonra bir cüzdan, anahtar, telefon. Bakın çok rahat alıyor hepsini. Bu şekilde oldukça geniş bir ufak çanta yapmış olduk arkadaşlar. Makyaj malzemelerinizi koyabilirsiniz. Kalemlik olabilir. Farklı şekilde kullanabileceğiniz bir mini çanta çalıştık. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.